Yes Motors'tan ben Yücel arkadaşlar. Herkese selamünaleyküm. Süper bir hava. Güzel bir gün. İnşallah herkes için de güzel bir gün olur. Şimdi arkadaşlar bugün bu videoyu çekeceğim. Bugün de bu videoyu paylaşacağız. Şu anda bir tane ağır hasar kayıtlı iki bin beş model Volkswagen Golf otomatik almaya gidiyorum. yüz otuz beş binde araç hazır. Hasarlı değil bu sefer giydim almaya gittiğim araba. Araba midline paket dediler. Gidince bir bakacağım araca.
Evet kıymetli dostlar. Şimdi acayip bir trafik var. Hazır trafik varken dedim ki sizlerle de bir şeyler paylaşalım. Genel anlamda yazılan yorumlara cevap vermek istiyorum. Neden yorumlara yorum olarak cevap vermiyorsun da video olarak cevap veriyorsun dersen, yani dediğim gibi biz bir aileyiz ve biz bu işten ekmek yediğimiz, hani biz çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını yanlış yolla veya yanlış bir şekilde kazanmıyoruz. Onlara bu konularla alakalı bir cevap vermek istedim arkadaşlar. Konu şuydu. Hani en son paylaştığımız video C H R sattık. En sondan bir öncekiydi galiba. Toyota C H R'yi sattığımızda orada anahtar parası, anahtar parası almak çok saçma, işte size yakışmadı, anahtar parası bilmem ne gibi şeyler yazmışsınız arkadaşlar. Tabii ki sizleri de anlıyoruz. Oradan bakılınca o şekilde gözükebilir. Hani belki biz de sizin yerinizde olsak sizin gibi düşünürdük. Veyahut da bu konu şöyle olsa evet haklısınız. Adama hiçbir hizmet vermesek, hiçbir şey yapmasak. Hani buzdağının görünen kısmını siz gör-, görünmeyen kısmını siz görmediğiniz için, videoda da görmediğiniz için onlara bir açıklık. Yani hiçbir şey yapmasak, adamdan da ne bileyim devasa bir para istesek evet anahtar parası büyük bir saçmalık, haklısınız. Ama arkadaşlar şimdi o aracı alan abilerimiz İranlıydı, yabancı uyrukluydu. Hani aracın plaka değişikliği serüveni oldu. Evet plaka değişikliğidir. Biz her gelene gönlümüzü açıyoruz. Hatta şöyle bir şey oldu biliyor musunuz? Yanında bir tane tercüman vardı. O da İranlıydı ama Türkçeyi daha iyi konuşuyordu. Dedi ki abi, hani arabanın kazalı resimleri de ilandaydı. Dedi ki abi bu kapısı boyalı galiba dedi. Ben de ensesine bir tane patlattım. Ne boyalısı lan değişen dedim. <laughs> Beş defa da boyattık dedim. Yani o kadar samimi, o öyle bir muhabbet döndü aracın satış videosu, satış aşamasında. Ee, yani anahtar parası arkadaşlar. Yani siz dediğim gibi buzdağının sadece görünen tarafını gördünüz. Ama o gün ne oldu biliyor musunuz? O arkadaşlar geldi on ikide. O aracın satışı bitti beşte. O aracın o çocuklar, hani o anahtar parası için alan çocuklar var ya, hani bu anahtar parasının da şöyle bir durumu da vardır aslında. Şimdi bunlar yola çıkıyorlar. Yani o kadar hizmet verdik ki ekstra olarak. Hiç biz öyle para pul konuşmayı da sevmeyiz. Arabanın fiyatında da aslında yani iki parça değişenli bir araba aldı. Evet ağır hasar kayıtlı iki parça değişenliydi de öyle bir araba yoktu ki o fiyata gene. Neyse arabanın plakaları üzerinde A P P ve silikonluydu, yapıştırılmıştı. O çocuklar onu çıkarttılar. Ondan sonra o yeni çıkan plakayı kimseye getirtemedik. Ta Halkalı'ya bir tane araba gönderdik. Onların arabasının plaka değişikliği olduğu için üzerinde plaka yoktu. O süreçte gitti Halkalı'ya plakayı almaya. Gidip gelmesi yani trafik trafik şu bu bir buçuk saat sürdü. Ve neyse e, parasını falan kendileri yatırdılar. Plakanın parasını falan. Ondan sonra araba ekspertizden gelirken şey yaktı. Satış falan filan yaptık. E, lastik basınç sensörünü yaktı. Dedi ki bunda ne var acaba? Adamlar falan da e, gittiler plakayı çıkarttırmaya ya. Götürdük lastikçiye. Lastikte patlak çıktı. E, sonra lastiği yaptırdık. Sonra dedik ki adamlar arabayı tertemiz alsın. İşte işte telli temizlik yaptırdık. Sonra geldik plakalar falan filan takılana kadar abi işte ayıptır söylemesi böyle şeylerin parasıyla pulla lafı da olmaz. Abi gelin şuraya gidelim birkaç lokma. Her neyse bunu konuşmak bile istemiyorum. Gittik onlar falan filan adamların elini cebine asla sokturmadık. Yani o adamlar gördüğünüz gibi güle oynaya o anahtar parasını verdiler.
Çok mutlu olarak verdiler. Yani biz kimseye bir yanlış yaparak o anahtar parasını almadık. Yani bizim verdiğimiz hizmete karşı o anahtar parası falan nedir ki? Biz hiç onların lafını dahi etmedik, etmeyiz de, bize de yakışmaz da. Yani sizler arkadaşlar bir araba alırken boş verin anahtar parasını da, sadece arabanın anahtarı olsun, yine anahtar parası <laughs> yine verelim yani. Yani o da güzel bir şey değil. İlla ki anahtarı varsa adam yine verecek de. Ee, yani biz çoluğumuzun çocuğumuzun rızkı olduğu için bu iş, biz kimseye de şunu da dedirtmeyeceğimiz için böyle bir cevap vermek istedim. Yani biz adamın hakkımız olmayan şekliyle mi aldık parayı? Yok. Vallahi biz aslında onlara da iyilik yapmayı da düşündük bir yandan da. Niye? E bu parayı alan çocuklar hani orada onların da o bir primi gibi olsun. Maaşlarını bizim oradaki çocuklar maaşlarını diğer yerlerden daha iyi alıyorlar. Daha yüksek alıyorlar. Ama nedir işte o gençliktir, heyecandır. Yani o çocuklar o, iş, o işlerin hepsini çözdü. Hani anahtar parası öyle lafı lufu olacak bir şey değildi yani orada. Çünkü buzdağının görünmeyen tarafı vardı. Biz neler neler yaptık. Yani belki şimdi aklıma da gelmiyor ama e, o plakaların tekrar takılması falan filan, yani onlara kalem kalem para yazılmış olsa o zaman ayıp olur yani. Olmaz yani, bize de yakışmaz. Hani o bir latifedir. Anahtar parası o esnada onlar yola çıkacaktır. O alan, o parayı alanlar da öyle garibanlar yani. Ne olacak? Çırak olarak çalışan çocuklar yani. Yani onlara hem bir motivasyondur hem de arabanın da bir sadakasıdır. Biz böyle de inanıyoruz yani. Yani eğer o gönlünden koparak vermiyorsa da vermez zaten. Vermesin de. Kimsenin üç kuruşuyla falan filan bizim ihtiyacımız yok. Allah bize dolu dolu vermiş. Biz kendi malımızı yedik de üç beş kuruşuna mı milletin kaldık? Öyle bir şey yok yani, onu söylemek istedim. Hani bu konuyu sizlerle paylaşmak istedim sevgili dostlar. Aha, telefonu koyduğum yerden de telefon düştü. Yani arkadaşlar e, bu videoda da hani bunlardan da size paylaşmak istedim. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Bu iki bin beş model, kilometresi de çok düşük. yüz otuz beş bin yüz otuz beş bin kilometrede Volkswagen Golf. Sizlerle de paylaşacağım aracı, gidip göreceğim. Ee, orada da geri kalan videosunu çekeceğim. Hani sizlere de sunacağım aracı. Eğer kafanıza yatarsa almak isterseniz sizler de değerlendirirsiniz. Siz bilirsiniz yani. Hani durum da böyleydi. Yine arkadaşlar çok yorumlar geliyor ya. Ya kusura bakmayın, cevap veremiyorum. Gerçekten de e, bende değil tek. E, yani işin içinden çıkılmıyor cevap verme konusunda. Mesela orada sevgili dostumuz yine demiş ki burada benim bir tane C dört aracım var. Bu C dört aracım beş sene ben kullandım. E, bu arabayı alırsanız işte ekmek yersiniz falan. Çok teşekkür ederim. Yani sizler de bizim yanımızda duruyorsunuz. Hep mi kötü yorum? Yani çok nadir kötü yorumlar oluyor. Hani ona da kötü de diyemem. Hani biz bir aileyiz. Sizler tabii ki bizi eleştireceksiniz ve biz de kendimizi geliştireceğiz. Ama böyle cevap vermemin sebebi de şu değil. Yani biz size karşı bir cephe alıyoruz falan filan değil. Yanlış anlamayın. Biz sadece bundan ekmek yiyoruz. Ekmek yediğimiz için de hani geçmişte de bunları çok yaşadık. Hani birisi bize ya böyle böyle yapılır mı, şöyle yapılır mı dediği zaman da hani biz de cevap veriyoruz. Niye cevap veriyoruz? Dediğim gibi bundan ben çoluğumun çocuğumun ekmeğini kazandığım için cevap veriyorum. Çünkü ben hiç kimseye şunu söylettiremem. Ya Yücel yanlış yapıyor şu konuda. Evet, yanlış yaptığımı da düşünüyorsanız gelin gerçekten bizi uyarın. Ama bizim kimseye bir yanlışımız olmaz. Biz kimseye yanlış yapmayız. Şimdiye kadar da yapmadık. Yapsaydık zaten biz böyle video çekmezdik. Yani bize video çekmenin hiçbir zararı yok ki. Tam tersine artısı var. Biz zaten normalde de arabanın kazalı hallerini, fotoğraflarını çekip gösteriyoruz. E böyle de gösterelim. Ne fark ediyor ki bizim için? Yani bizim burada bir zararımız yok. Yani biz eğer bir şeyleri saklı gizli yapıyor olsaydık video çekmezdik zaten. Arabaların kazalı hallerini videosunu çekmezdik. Video deyince arkadaşlar e, aracın satışını almaya Maslak'a gidiyorum. E, Volkswagen Golf'ün hazır araba. Bu sefer kazalı değil ama Maslak'ta yeni aldığımız bir Opel Astra var. Bir de bugün B M W var. İhaleye çıkacak. üç yirmi i arabanın kazası bayağı sağlam gözüküyor. Kaputu falan içinin resmi yok. E, Onu da bir gözümle göreceğim. Hani gitmişken onlara da bakacağım. Hepsi muhtemelen bu videonun içerisinde doğaçlama bir video olur. Hepiniz seviliyorsunuz.
Şimdi sevgili dostlar, araç buranın otoparkındaymış. Birazdan aracı göreceğiz. Sevgili Okan Bey dostum, sevgili İbrahim Bey dostum, arabanın sahibi hanımefendi. Birazdan araca bakacağız. Arkadaşlar ikinci el araçları buralara çekmişler. Oh Allah'ım yardım et herkese. yedi yüz seksen beş bin T L bir beş Advantage diyor araç. Sunrooflu. Biz bunun iki bin yirmi birini üç yüz otuza mı ne verdik ya? Ha, birkaç ay önceydi ya. Şu Golf'ün iki bin on yedi modelini yüz seksen bin T L'ye vermiştim ve pert bizim arabalar tabii de dört yüz yetmiş sekiz. Ama Golf'ü vereli de neredeyse herhalde bir dokuz on ay oldu. Passat cam tavanlı altı yüz altmış beş bin T L. Makine bu. Quadro diyor. Ay canlı yediğim şunun güzelliğine bak. iki milyon dokuz yüz bin T L. A yedi.
Adam yapmış yapmış.
Adam yapmış aynen. Allah hayal eden herkese nasip eylesin inşallah. Herkese yakışır. Herkese binmek de yakışır. Arkadaşlar geleceğe olumlu bakmakta fayda var. Şartlar zor olabilir ama biz elimizden geleni yapacağız. İnşallah herkes için de her şey çok güzel olur. Şimdi arabayı bulmaya gidiyoruz. Gelen arabayı arıyoruz.
Bulduk bulduk.
Buldunuz mu? Hadi bakalım. Hemen şöyle hızlıca bir inceleyelim. Ha, açığa al hacı. Şöyle ışığı, ışığın altına şuraya alsana zahmet. Işığın altına alsın arkadaşlar. Videoya devam edeyim. Evet. Arkadaşlar şimdi ışığın altına aldık. Arkadaşlar flaşı da açtım ki hani arabanın motor kaputunun altına falan bir bakalım. Biraz hızlıca bakacağız. Kişiyi de bekletmeyelim. Aç abi.
Direkt ben şaselere bakıyorum. Bu şase hatasız. Buna da bakıyorum. Bu da hatasız. Çamurluklara bakıyorum. Bu çamurluk değişmiş zaten, ekspertize girmiş, bu arabayı şey yapmışlar. Burayı cıncıklamışlar. Vidaların bakın üstünü görüyor musunuz? Oynamışlar. Çamurluk değişmiş. Bu çamurluğu boyamışlar vidalarını falan. Bakalım bu tarafa atmışlar mı pütür mütür. Bakayım şuralarına. Bu çamurluk da değişmiş. Kaputu sökmüşler. Bu taraftan vidalardan da belli. Ben aslında kamerayı tam tutturamıyorum galiba çekerken ya. Kendim bakıyorum ya bir yandan telefon elinde. Bu kaputu söküp takmışlar. Ama kaput boyalı. Bakıyorum bu kapıya. Bu kapı boyalı. İç direklerde bir şey var. İç direklerde bir şey gözükmüyor. İç direkler orijinal. Arabanın airbagleri tamirli. Arkadaşlar bu Volkswagen grubunda tamirli airbag'i çok rahat anlayabilirsiniz. Yani ben şimdi gözümle gördüğüm için siz kamerada belki göremiyorsunuz ama illa belli oluyor. Volkswagen, Volkswagen grubunda kralı olsa tamirli airbag'i torpidoyu kaplıyorlar ya. Kralı olsa dört dörtlük yapamıyor. Bu airbag de tamirli. Bu arabanın torpido ve direksiyon airbagleri tamirli. Ta tamirli airbag olması bizim için sorun mu? Hiç sorun değil. Açar. Hani biz de yeri geliyor tamir ettiriyoruz. Müşteriye göre de hareket ediyoruz. Şurada ufak tefek sıkıntılar var. Hiç önemli değil. Güzel bir teyp taktırmışlar. Büyük ekranlı. Bu kapı boyalı. Bu kapı, evet, bu kapı da boyalı arkadaşlar. İçinde bir şey yok ama dıştan boyalı.
Vallahi video çok verimli olmadı galiba ama idare edeceğiz. Bu üst direk de boyalı. Tavan boyasız. Bu çamurluk da boyalı. Araba güzel. Yani yaşına göre güzel araba. Bu çamurluğu da bu çamurluk da boyalı. Bu kapı da boyalı ama öyle işçiliği falan filan gayet güzel ha. Yani çok, çok güzel yapılmış araba. Bir problem yok. İnşallah sesim falan da iyi geliyordur. Şimdi şu kapıya bir bakalım. Bak bu kapı değişmiş. Bak görüyor musun? Gösteriyor mu ben videoyu ya? Kapı değ- bu kapısı değişmiş. Arkadaşlar bagaj kapağı boyasız. Evet. Harikasın.
Doğru.
Tavan boyasız.
Arabanın arabanın komple boyandığı doğru fabrikadan çıkarken. <laughs> Doğru.
Doğru. Tamam. Şimdi arkadaşlar Okan olsun, İbrahim olsun. Bu arkadaşlarım sigorta firmalarında müthiş geçmişleri var. Okan kaç yıl?
on yıl.
on yıl.
Toplamda yirmi bir yıl.
Kral senin?
Sigorta şirketleriyle yedi yıl. Ama geçmişte ikinci el sıfır araçla beraber baktığında muhtemelen bir on dört on beş yıl var.
yedi yıl. Hı hı. Yani sizler de arkadaşlar diyelim ki İstanbul'dan şuradan buradan araba almak istiyorsunuz. Bizim de kendi çapımızda uzman bir ekibimiz var. Bizler de arabaları almanız konusunda gider önceden de bakar, yardımcı olabiliriz. Yani bunda çok e, söz veremiyorum çünkü bu arkadaşlarımla şu anda sizlere ihaleleri açma mevzumuz var ya. Onunla alakalı daha çok çalışma yapıyoruz.
Farları bir yakar mısın?
Şimdi arabanı çalıştırdık arkadaşlar.
Farları.
Motor sesi falan da gayet iyi. Af bir gaz versene kanki. Hafif ver çünkü benzin çok pahalı. <laughs>
Şu an yayın gidiyor, dikkat et.
Tamam basma basma tamam, on numara.
Pardon.
on numara on numara.
Gitti beş lira gitti, yemin ediyorum.
Aynen.
Lastikler falan bak hepsini yeni almış ablam. Kış lastiği bak onu diyeyim ki.
Evet. Lastikler. Lastikler evet. Lastikler sıfır. Sıfır kışlık lastik. Teyip. Teyipte geri görüş falan da mı? Yok, geri görüş yok, park sensörü var. yüz otuz beş bin dokuz yüz on dokuz kilometrede.
L C D ekran, dijital klima, far sensörü. Araba gerçekten çok dolu.
Güzel dolu bir altı F S I iki bin beş model otomatik araç. Bu aracın e, tavanı orijinal, bagaj kapağı orijinal, geri kalan yerleri boyalı. E, bu kapı değişmiş, sağ çamurluk, sol çamurluk değişmiş, kaputta söktak var, boyalı. Güzel bir araba, şaselerde falan bir şey yok. Podyesinde şöyle bakarken ucunda, yani podye derken kılıç sacının ucunda ufak bir ezik gördüm. Araba güzel. Yani bizim dediğimizin dışına bir şey çıkarsa da arkadaşlar siz ekspertize soktuğunuzda e, problem yok. Ekspertiz ücreti de bize aittir. Şimdi bu araçla alakalı, fiyatıyla alakalı da arkadaşlar biz bunu bugün hemen satışa sunacağız sizlere.
Direksiyonu, direksiyonu. Güzel araba, hoş araba. Arkadaşlar fiyatı da sizlere özel yüz otuz üç bin T L olacak. Belki ucuzdur, belki pahalıdır, bilmiyorum. Hadi gidelim, haydi hadi.
Hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim, halledelim hadi. Hadi hayırlı uğurlu olsun, güzel araba.
İş güç bizi bekler.
Notere gidelim, satış tamamlayalım.
Zeki hiçbir şeyimiz yok yani.
Bak şimdi bu, bu video bu video e, YouTube'da yayınlanacak.
Arkadaşlar şimdi evet söyle, muhabbet devam edelim. Hı hı.
Yengem de videoyu seyredecek.
Evet.
Hı hı.
E, ne yapmak lazım? Akıllı olmak lazım.
Ne yapmak lazım? Tehditlere karnımız tok başkan.
Çok light erkek mi, tırsak mı öyle Okan?
Bu yenge aradığında hazır ola geçiyor.
Oo, hazır konut öyle.
Tabii.
Abi mutfakta olmayı seviyorum ben. Bulaşıklar benden sorulur.
Bu arabacılar böyle oluyor genelde değil mi kanki? <laughs> Dışarıdan gözüktüğü gibi dolandırıcı falan değil. Kedi gibi yürekleri var. Evde bulaşık yıkarlar, çamaşır yıkarlar, çocuk bakarlar.
Oo, çok güzel çamaşır asarım.
Anahtarla vermiştim şeyi, kuponu size.
Arkadaşlar şimdi aracın yürüyen testlerini falan yapıyoruz. Bir anormallik yok. Dediğimizin dışında bir şey çıkarsa ekspertiz ücreti bize ait. Buradan şimdi notere satış tamamlayacağız.
Şimdi kıymetli dostlar, satış tamamladık Volkswagen Golf'ün. Geldim bizim Opel Astra'ya bakmaya. Yağmur yağıyor. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Gelmişken bu Amarok'u gördüm. dört çarpı dörtmüş. üç bin dizeldir bu araba. Kapıdan güzel vurmuş. İç direklerde falan bir şey var mı? Şu alt direği falan işlem yapılması lazım. Bak burada farklı araba yükseltmek için amortisörleri falan değiştirmişler. Ama bu jantlarla da bu araba herhalde kilometrede iki lira çok rahat yakar he. Bu araç ihalede. Şuradan bakınca şaseye falan bir zarar vermiş mi? Yok, şasede de bir şey yok. Teker, çamurluk, kapı, o alt direkler falan düzeltilecek. Bu podyede bir şey var mı? Bu podyede de ufak tefek hasarlar var yine. Arabayı nasıl yükseltmişler böyle ya? Ay maşallah maşallah. Araba bildiğin devasa bir araba görünümünde. Gelmişken buna da bir bakayım dedim, size de göstereyim. Ulan kedi ne yapıyorsun? Siz de kedi Marta'yı, onunla, onun da bir anlamı, alakası var. Hiçbir airbag'ini açmış mı? Oradan koltuk airbag'ini açmış sadece. Güzel bir araba. Modelini falan muhtemelen iki bin yirmi modeldir bu araba. Bilmiyorum yani. Hafiften böyle modifiye etmişler. Arka stopları falan siyah karartma yapmışlar. Neyse hızlıca buna baktım. Hava soğuk biraz. Bir de hızlıca hemen kendi arabamıza da bakayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mini Cooper'ımız halen burada duruyor. Yani elimiz bir boşalmıyor ki bunları onarıma alalım. Ondan dolayı hasarlı haliyle ilanda duruyor. Ama alacağız. Mini Cooper burada duruyor. Bakın Toyota'mız burada duruyor. Buraya yeni bir Golf gelmiş galiba. Şurada da bir tane Golf var. Orada bir tane daha Toyota var. Şurada bir tane daha Amarok gelmiş. Bizim de aldığımız araba bu. Opel Astra iki bin on iki model bir üç dizel, doksan beygirlik otomatik. Yani S-Tronic diye geçiyor robotize şanzıman. Lastikleri görüyorum direktmen. Lastikleri sıfırmış aracın. Kaputuna bakıyorum. Kaputu orijinalmiş aracın. Ama bu Opel'ler nasıl iş yapıyor ya? Şuna bak, güneş yanı çok tuhaf olmuş ya. Yani bilmiyorum siz videoda görebiliyor musunuz ama bir tuhaf olmuş. Bak buradan da orijinal olduğu da belli oluyor. Aa, orijinal bu. Ee, kaput. Geçmişte boyası yok.
Bu çamurluğa bakıyorum. Burada bir sürtmesi var şurada arkadaşlar. Bunu boyası yaptırır, burayı rutuş yaparız veya boyarız. Tam bilmiyorum, onun üstüne falan bakınca tam kararı verilir. Bu çamurluk orijinal. Bu kapı orijinal. Bu kapı. Bu kapı. Bu kapı da orijinal. Arka çamurluğu da orijinal. Oho, hep orijinal inşallah. Ondan sonra içi torpido, direksiyon airbag'i falan orijinal. Gördüğünüz gibi bakın buradan koltuk airbag'ini çaktırmadan açmış. Aldığımız resimlerde de belli değildi. O airbag'i açık, koltuk airbag'i. Yani bunun önemli olan kazası da, yani en sevmediğim taraf kaza arka. Arka bagaj kapağı orijinalmiş geçmişte. Ama bu bagaj kapağı değişir. Yani arkadaşlar bagaj kapağı değişmesi, mesela gidiyorsunuz ya, bir arabanın bagaj kapağı değişmesi, kapısı değişmesi, çamurluğu değişmesi çok önemli değil. İç tarafı ne, ne alemde? Mesela bu arabanın bagaj kapağı değişecek, evet. Ama baktığın zaman havuzda işlem olacak. Önemli olan vidalı parçanın değişmesi değil. Onun alt tarafı nasıl? Bu bagaj kapağı değişecek, havuzda işlem olacak. Bu çamurluğu arabanın, bu boyalı ya. Boyalı mı bu? Bu kapı boyalı bak. Bu çamurluk boyalı. Bu kapı boyalı. Bu kapı değişecek zaten. Bu çamurluk. Bak görüyor musun? Bak macuna bak. Bak görüyor musun? Macun. Bak görüyor musunuz? Alt tarafında macun var, üst tarafında yok. Bu çamurluk boyalıymış. Yani bu çamurluk boyalıymış da çok önemli değil. Bu çamurluk zaten değişecek. Kapı zaten değişecek. Arka kapısı boyalı, arka çamurluğu da boyalı olacak bu araba bitince. Tavanına bakıyorum. Arabanın tavanı da orijinal. Hızlıca geçeceğim arkadaşlar bunu. Ee, buradan da işte tekerden darbesi var. Hani oradan da amortisör, aks, maks ne çıkarsa onlar da düzeltecek, değişecek. Değişecek yani, düzeltecek derken. Burada da bak mesela podye dedikleri bu. Podyeyi de ne olmuş? İçeri doğru kastırmış. Bu podye çekilecek. O da düzeltilecek. Şasisinde bir şey var mı? Vallahi şaside buradan baktığı zaman hiçbir şey gözükmüyor. Düzgün bir araba, idare eder bir araba. Şimdi hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Bir de bunda gözümüz var. Bugün bu üç yüz on bir bin beş yüzden ihaleye çıkacak. Gözümüz var dediğim anda vazgeçmiş gibi oldum. Yani şu üniversite mevzuları falan var ya, bak podyeyi görüyor musunuz? B M W de buraya koymuş şasi numarasını. Çok zarar görmüş mü? Hani biz titiz topladığımız için biz o podyeyi değiştiririz. Değiştirdiğimiz için de bir daha üniversiteye git falan filan, ekstra masraflar. Bir de araba kafayı kaydırmış o tarafa doğru. Yani ucuza araba da yok ya. Bütün airbaglerini açmış. Araba M Sport'muş. M paketmiş araba. Hayalet göstergesi de var. N B T ekran sonradan takılmış ama ya. Bu araba orijinal N B T'li değil. B M W'nin orijinal değil. Dışarıdan sonradan takılmış. Hayalet de sonradan takılmış olabilir. Ben bu arabadan direktmen vazgeçtim. Hani biliyorsunuz bizde bir tane F otuz var. O F otuzu topluyoruz ya arkadaşlar. Onu M paket olarak topluyoruz. M paket setini de orijinal aldık. İnşallah Eyüp de videosunu çekiyordur.
Çünkü arabaların, siz de haklısınız, bir hasarlı hali var, bir bitmiş hali var. İnşallah çekiyordur ama onun da diğer işleri var internet üzerinden. Ondan dolayı o da çok müsait olamıyor. Her neyse, çok da uzatmayayım. Bu B M W'den direktmen vazgeçtim. Hani bunu bu böyle kazası ön tarafı büyük olduğu için dedim ki bunu direktmen F seksene çeviririm. Ama onunla uğraşamam ben yani. Hoşuma gitmedi. Ben yaptığım arabanın arkasında durmak istiyorum. Bana böyle kazalı arabalar lazım. Tabii ki fiyatı da mantıklı olacak. Kazası da az olacak. Böyle göğsümüzü göre göre biz de onu satalım. Uyguna da vermeye çalışalım. Ama her şey görüldüğü gibi olmuyor. Bak mesela bu kazada da görüyor musunuz? İsletmenin olduğu yeri, havuzun olduğu yeri dağıtmış, aşağı doğru almış. Ama ne olur yapılır yani, ne olacak? Bizim Toyota'da dura dura garibim burada paslandı. Bir çektiremiyoruz ki arabayı, elimizdeki arabalar bir bitmiyor, çektirelim. Ama bu hafta sonu arkadaşlar Toyota'yı da Mini Cooper'ı da çektireceğiz herhalde. Ee, önce Toyota sonra Mini Cooper muhtemelen. Onda kararını bir gidip konuşalım Eyüp'le falan da ona göre veririz. Sevgili dostlar, bu videonun da bu şekilde sonuna geliyoruz. Herkes Allah'a emanet olsun. Herkes kendine iyi baksın. Herkese hayırlı araçlar olsun. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar böyle bir Amarok isterseniz de böyle bir Amarok var. Araba yükseltilmiş, modifiye edilmiş. Yani ekstra bunu yükseltmesi, bunun jantı lastiği muhtemelen yine bir kırk elli bin lira vardır herhalde. Çok bilgili değilim bu konularda. Ben buna kırk elli bin lira vermiş olsam hiç unutmam hayatımda ama hani verenler bilir, kaç para olduğunu ben bilmiyorum. Jantı lastiği kaç para veya bir aracı bu, bu şekilde yükseltmek kaç paraya mal oluyor onu bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazarsa seviniriz. Herkese selamlar, herkese sevgiler arkadaşlar. Bak üst direkte falan da varmış. Böyle bir araba var. Bilginiz olsun. Arabalar yine var yani. Allah'a emanet olun krallar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın krallar.